Arkadaşlar merhaba. Biberiye bitkisi nasıl dikilir, dikilir, nasıl yetiştirilir? Şimdi bunlar tek bir kökten biberiye almıştık. Bayağı oldu, on seneye geçti. Diktik, büyüdü. Bunlardan dal aldık. Bahçemize bu şekilde çit yaptık. Aşırı su istemeyen, hastalığı olmayan çok değerli bir bitki. En önemlisi hiçbir ağrı kesicinin etki etmediği durumlarda sadece biberiye ağrıyı kesiyor. Çok daha fazla özellikleri var. Bunu dikmek için ister bir saksı ister toprak fark etmez. Şimdi saksımızı aldık. Suladık biraz. Bunda bir yer açıyoruz şöyle biberiye ekeceğimiz kadar biraz sulayalım bunu. Şimdi biberiyemizden iki tane dal alalım. Yapraklarını biraz çıkaralım şöyle. Buradan keselim. Bir tane daha alalım. Toprakta veya saksı toprağında bir yer açıyoruz bunu. Ve yan olarak gömüyoruz. Tam dik değil, yan. Diğerini de aynı şekilde yapalım. Garanti olsun. Yan olarak gömdük. Ve toprağı biraz sıkıştırıyoruz. Arkasından bunu sulayacağız. Fazla bastırmadan sadece suyun bastırmasıyla bunu her mevsim yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kışın, yazın, zaten kışın bu yaprağını dökmez. Bunu üç dört günde bir hafif sulayarak böyle bir ay sonra bunlar köklenir. Köklendikten sonra, iyice köklenince iki üç ay sonra saksıda ise isterseniz toprağa alabilirsiniz. Saksıda ise biraz daha büyük saksı, saksıya değiştiririz ertesi yıl. Şimdi biberiye kullanmak için biberiye çayı var. Çok basit.
Kaynamış suya biberiyemizi bir dal koparıp sekiz on dakika bekletiyoruz. Ondan sonra içiyoruz. Bunu yabancılar tüm yemeklerinde kullanır. Biberiyenin yapraklarını tüm yemeklerinde, et yemeklerinde bilhassa kullanır. Bizde pek yaygın değil. Çok değerli bir bitki. Şifalı bir bitki. Alacağınız bir biberiye dalından bunu rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Yalnız yan ekin. Yan olsun yani. Tam dik değil. Toprakta da fazla sulamayın. Fazla suyu sevmiyor. Ayda bir su verseniz yeter. Böcekleme falan hiçbir şey olmaz. Ancak fazla su tüm bitkilere böcek getirir, hastalık getirir. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.